Hatay'da kendilerine Acemi Gönüllüler adını veren Mustafa Kemal Üniversitesi öğrencisi bir grup genç Antakya merkeze bağlı Alahan Köyü İlköğretim Okulu ana sınıfını boyadı. Sosyal sorumluluk projesi çerçevesinde çalışan Acemi Gönüllüler minik öğrencilere çeşitli hediyeler dağıtmayı da ihmal etmedi.
Al bulalım da kıralım diye.
Köy muhtarı, okul müdürü ve köylülerin de destek verdiği proje kapsamında kimi camları sildi, kimi yerleri yıkadı, kimi ise kendi elleriyle duvar süsleri yaptı. Projeyi 5 saat gibi kısa bir sürede başarıyla tamamlayan acemi gönüllüler sınıfın duvarlarına sevimli çizgi film kahramanları çizerken beraberinde getirdikleri yeni oyuncaklarla deyim yerindeyse sınıfı sıfırdan döşedi.
Burayı ben boyayacaktım.
İnadına iyilik yap sloganı ile hareket eden Mustafa Kemal Üniversitesi Acemi Gönüllüler üyeleri bu projeyle bir çocuğun yüzündeki gülümsemenin aslında bütün mutluluklara bedel olduğunu öğrendiklerini belirtirken tamamen gönüllü olarak gerçekleştirdikleri projenin ise herkese örnek olmasını temenni etti.
Yarın arkadaşlarımız buraya geldiğinde minik arkadaşlarımız mutlu olacaklardır eminim. Biz de zaten bunu istiyoruz.
Çocuklarımıza güzel bir sürpriz olacak. Bu güzel bir armağan vermiş olacağız.
Tamamen gönüllü olarak başladık. Biz gençler olarak çocuklara bir şey yapmak istedik.
Zaten sloganımız da inadına iyilik yapmak. Bu yolda sonuna kadar da devam edeceğiz.
Alahan Köyü İlköğretim Okulu'na bir de kütüphane kazandırmayı hedefleyen acemi gönüllülerin okul boyama çalışmasını başka okullarda da hayata geçireceği öğrenildi.
Acemi Gönüllüler Antakya'da çalışan bu arkadaşların yaptıkları işleri destekliyoruz. Böyle keşke daha daha fazla böyle işler daha fazla olabilse keşke böyle gönüllü.